Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emme izâ kâne an amdin. Peki değil mi? Maklub hadisten gidiyoruz. Bu kalp işi kasıtlı olursa feyehtelifu hukmuhu bi ihtilafi sebebihi, sebebine göre değerlendirilir. Fe in kâne lil igrabi, yani bir gariplik meydana getirmek için yaptıysa kişi, keme takaddeme geride geçti. Fe innehu la yecuzu, bu caiz değildir. Bel huve haramun, hatta yani yasaktır manasında. Ve emme izâ kâne lil imtihani, ama imtihan için yapıldıysa bu kalp, fakat faalehu kesirun minel muhaddisine, muhaddislerden çoğu bunu yapmıştır. Talebeleri imtihan etmek için. Ve minhum ulemâ'u Bağdad ma'al Buhariyi, Bağdat alimlerinin İmam Buhari'ye yaptıkları gibi. Ve bizalike istedelle el ulemâ'u ala cevazil kalbi lil imtihani. Bunun için bundan yola çıkaraktan hadis uleması talebeyi imtihan için yapılan kalbe ne yapmışlardır? Cevaz vermişlerdir. Lakin kâle el Hafız bin Hacer şartul cevazi, cevazın şartı en la yestemirre aleyhi, yani bunu adet haline getirmemek. Bel yentehi bi intihail haceti, yani karşı taraftan eğer maksat hasıl olursa işi sonlandırmak, böyle çok da uzatmamak demiştir. Ve kâlel Irakiyyu fi cevazi hâzel fi'li nazarun, burada bir problem var demiştir. لِأَنَّهُ اِذَا فَعَلَهُ اَهْلُ الْحَدِيسِ لَا يَسْتَقِرُّ حَدِيثًا. Hadis ehli böyle yaparsa problem çıkar. Yani hadis ne yapmaz? Sabit
Olmaz.
kalmaz. Yani sürekli bu iş böyle yapılırsa daha sonra ne olur? Böyle talebeler arasında acaba bu metin bu hadisin miydi, bu değil miydi falan diye, gerçi biraz Iraki'nin evhamı biraz şey ama o kadar da
Ama Seydam şuradan da haklı değil mi? Yani bu ilmi bilen, bu işin aslını bilen zaten çok az kişi var.
yok. Ama zaten hoca onu ne yapıyor?
İmtihan için yapıyor.
İmtihan etmek için söylüyor yani. Zaten o karşıdaki talebe zaten imtihanı geçemezse demek ki zaten daha kaide kurallarının olmamış, oturmamış yanında.
Evet.
Peki. Vakat enkere haramiyyu ala şu'bete, evet, lemma galebe ahadise ala Eban ibni Ebi Ayyaş. Bu şube haremiye bu değil mi? Şey yapınca haremi ne yapmış bunu? Kabul etmemiş. Vakat enkere haramiyyu ala şubete, ne zaman? Yani harami denilen hareme mensup olan alim şubenin yapmış olduğu işi ne yapmamış?
Kabul etmemiş.
Kabul etmemiş. O şubede zannedersem şey yapmış. Ala Eban ibni Ebi Ayyaş. Demek ki onu imtihan ederken bir takım metinlere farklı farklı senetler ne yaptı? Giydirdi veya senetteki ravilerin yerlerini değiştirdi veya işte künyelerini değiştirdi. Künyelerinde takdim tehir yaptı. Ve kâle ya bi'sema sana'a ey şu'be. Yani ne kadar kötü bir şey yaptın. Hadisi temelleriyle oynadın gibi şey yapmıştır yani hoş görmemiştir. El esbabu el hamiletu alel kalbi. Peki kalbe hamleden sebepler nedir? Hiye kesiratun nezkuru ehemmeha. Çok sebepler vardır. Bunlardan mühim olan bir takım birkaç tane sebepten bahsedeceğiz. En yergabe erravi fi iqa'il garabeti alen nasi hatta yazunnu ennehu yervi ma leyse inde gayrihi. Evet, en yergabe yahut da en yuraggibe erravi, yani ravi burada bir tergibe gidiyor, tamam mı? Yani nasıl? Hiç kimsenin yanında olmayan hadisler bizim dükkanda mevcut diye tamam mı, ne yapıyor? İnsanları cezbetmek için, insanların nazarını kendisine çekmek için fe yukbilu ala tahammuli anhu, ta ki insanlar gelsinler kendisinden ne yapsınlar? Hadis alıp Şöhret yani işin içinde var. İşte düşünsene, gelecekler yüzlerce talebe senden hadis alacaklar ve artık sen bütün silsilelerde ismin geçecek yani. Ve hâzâ es-sani'u yusemmihi el-muhaddisûne serikaten. Ama muhaddisler buna hırsızlık ismini koymuşlardır. Hırsız diyorlar yani. Ve yusemmûne failehu sariken. Bu hırsızlıktır, yapan da hırsızdır diye isimlendirmişlerdir. İkincisi nedir? İkinci, en yergabe erravi fi tebeyyünü halil muhaddisi. Muhaddisin halini ne yapmak içindir? Beyan
Hı, etmek içindir.
etmek içindir. Yani o bu konuda bir tergip yapıyor. Hel huve minel huffazı emla. Bu acaba hafızlardan mıdır, değil midir? Ve hel yeftanu lima vaka'a fil hadisi minel kalbi emla. Veya bu yapacağım kalpten dolayı karşı taraf bilecek mi, yutacak mı zokayı? فَاِذَا تَبَيَّنَ لَهُ اَنَّهُ حَافِظٌ مُتْقِنٌ مُتَيَقِّظٌ fatinun, böyle olduğu anlaşılırsa fehinizin yukbilu ale tahammuli anhu, değil mi? Yani artık ondan hadis alabilir ve yervi anhu el ahadise. Yani burada bu sefer şey yapıyor sanki, talebe hocayı sınıyor.
Evet.
En yergabe ravi fi tebeyyünü halil muhaddis yani. Ve izâ ittadaha lehu gafletuhu ve zuhuluhu a'rada anhu. Ama eğer oltaya takılırsa, değil mi Yasin?
Evet Seydim.
O zaman ne yapar? Ya bu adam zaten karıştırmış.
Ondan yüz çevirir.
Bu adamdan hadis alıp da silsilesine girmeyelim. Ve min zâlike sani'u, evet, ve min zâlike bundandır. Ney? Sani'u ehli Bağdad'e ma'al Buhari'yi. Ehli Bağdat'ın İmam Buhari'ye yaptığı şey de bundan kabul edilir. Ve sani'u telamizi Muhammed İbni Aclan ma'ahu. Muhammed bin Aclan'ın talebeleri de yapmışlardır aynı şeyi. Bu Hoca Efendi'ye. Yani acaba daha uyanık mı? Zekası yerinde mi? Yoksa unutmuş mu diye imtihana tabi tutmuşlardır. Hata'ur ravi ve sehvuhu.
Kema tekaddeme fi ba'dil emsileti hata'ur ravi ve sehvuhu, yani ravinin hata etmesi ve da yanlışlıkla sehvi yapması, o geride geçti zaten. Hukmul maklubi, peki maklubun hükmü nedir? Ennehu yecibu redduhu ile aslihi es-sabiti. Tabi bu hadisin aslına döndürmek vaciptir. Vel amelu bizalikel asli es-sabiti, ve o sabit olan asılla amel etmek gerekir. Peki bu kadar yeter Yasin.
Tamam Seydam.
Peki.